Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma
Hepiniz
Hepiniz
hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Selma'm, söyler misin?
en hızlı sipariş veren kazanır.
Bravo.
Arkadaşlar Kuzey Yanık'a çektiydik. Herkes bu videoyu istemişti. Kuzey de dedi ki bir de benim kanalıma çekelim mi?
Evet.
Kuzey kanalına zaten çektik anne.
Çektik, oraya da çektik.
<laughs> İlk Kuzey'in kanalına çektik.
Ha çekmişiz, oraya da çekmişiz.
Bir daha
Demişsiniz ki.
Şimdi bu videoda konsepti değiştiriyorum.
çekmeyelim mi?
Vay.
Telefonda sipariş veriyordunuz arayarak. Şimdi uygulamadan sipariş ver. Ama uygulama ismi söylemeyeceksiniz.
Ha.
Reklam değil arkadaşlar.
Tamam.
Uygulamadan sipariş vereceksiniz. Nota yazabilirsiniz ama.
İstediğimizi yazabilir miyiz nota?
İstediğinizi yazabilirsiniz nota.
Ben şey yapacağım.
Hızlı gelmesi için.
Evde prenses bekliyor yapacağım.
Evde prenses mi bey?
Adam daha hızlı getiriyor.
Ya ha, Havi'nin yaptığını yapma ya.
He, onlar yapmış, adam hemen gelmiş on dakikada valla.
Tamam, o serbest. İlk menü, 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 yemek.
Tamam.
Oh my god damn.
Artı içecek. İkinci tur sadece tatlı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Ufacık bir halka tatlı olabilir.
Oyunun konsepti?
Arkadaşlar konsepti biliyorsunuz.
Deli gibi tatlı.
En hızlı siparişi kimin gelirse diğerleri yemiyor. Bütün
Hayır, ilk iki
ilk
yemeği o
kişi.
iki kişi
yiyor.
İlk iki kişi son kişi
yiyor, son kişi yemiyor.
Son kişi yemiyor.
yemiyor.
Ödül de üç bin T L.
Oo güzel
Oh my god, hem yemek
Şey değil mi?
güzel güzel.
yiyoruz hem para.
Biz bu videoyu çekeceğiz diye arkadaşlar saat şu an kaç biliyor musunuz? dokuz buçuk, hiçbir şey yemedik,
Evet,
Yemedik.
kahvaltıyla duruyoruz.
gerçekten.
Kahvaltıyla.
Aslında dışarıda bir yerde çekecektik videoyu. Sonra ben vazgeçtim.
Evet.
Ay kahvaltıyla duruyoruz.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim? Herkes aynı anda basacak değil mi yani? Hıp hızlıca yapmak yok.
Bak şimdi ben anlatıyorum. Şimdi aynı anda diye bir şey yok. Üçünüzde de uygulama var mı? X uygulama.
Var.
Söylemiyoruz ismini.
Var.
Ekrana da gelecek o görüntüler. Sıra sıra Salim onu montajda ayarlar. Şimdi başlıyoruz. Tamam. Hiç kesmeden başlıyoruz. üç, iki, bir. Uygulamaya gir. Yemeğe sipariş. Notana ne yazarsan yaz.
Bir.
Arkadaşlar ben direkt buradan söylüyorum.
Bakalım kiminki gelecek.
Sö- nereden söylediğimi söyleyeyim mi?
Ben direkt
Nasıl nerede?
Ee,
söylemek zorundasın.
Hayır söyleme. Hayır söyleme.
tamam bilmesinler.
Reklam olmasın.
Bu bizim oradaki, aynen. Bizim oradaki.
Reklam çekmiyoruz arkadaşlar.
Oo neler var neler.
Yemek söylüyoruz. Biz sipariş veriyoruz.
Arkadaşlar ben çok bir şey söylemeyeceğim.
Oo çok güzel.
Bunu söyleyeceğim sadece.
Ben hala yemek gibi bulamadım.
Ama hangisini söyleyeceğim kararsızım ya.
Giriyorum da adam akıllı bir şey dedi.
Ben diyetteyim arkadaşlar, ben yemiyorum.
Oo Kuzey nerelere gidiyor?
Tamam, başta söyle, seninki hızlı gelsin.
Tamam.
Amacımız videoda bu değil mi? Hem üç bin lira hem bütün yemeği yemek.
Şura gözüme çarptı ya. Heh tamam, burayı iyiymiş.
Hangisini söyleyeceğim ya? Burrito.
Ay neler var.
Valla istediğini söyle.
Tamam. Tamam.
Erken gelecek şey olacak. İkinci bölümde tatlı olacak.
Yok yok, bu erken gelmez. Bu erken gelmez.
Bu gelir.
Şunu söylüyorum arkadaşlar ben direkt ilk. Ha bu.
Şimdi adama abi Allah için hızlı
Tamam bunu istiyorum. Bunu is... Lan bir tane mi seçiyorum?
yüz yirmi gram, yüz elli gram,
getirin. Yarış
Ya bu da et söylüyor direkt ya.
doksan gram.
Kesin et söylüyor.
Ya hadi ya. Bu da et peşinde ya.
yarışmamız
Karnını
yüz yirmi.
var.
doyurma peşinde bu.
Ne olur.
<laughs>
İstemiyorum.
Meralciğim, seninki hızlı gelmezse onu yiyemeyeceğim bile.
Patates büyük.
İçecek.
Yanlış yeri.
Adama yalvardım.
Tosti.
Ee, adreslere dikkat edin, yanlış yere gitmesin.
Sos istemiyorum.
Ben yanlış yere söyledim. Arkadaşımın evine söyledim daha.
Sos istemiyorum.
<laughs> Yemin ederim. Şimdi ne yazacağım?
İptal et şöyle.
İstemiyorum.
Ne yazayım?
Ben bir de içecek aldım.
İstemiyorum.
Abi çok acil gelebilir mi?
İstemiyorum.
Sepeti onayla.
Prenses mi yazsam ya?
Video çekiyoruz da getirirler.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Video değil. Abi
Abi
Salim ben nasıl yazacağım?
çok acil. Çok acil gelebilir mi?
Allah için çok
Yola çıkacağız.
Açıklama nerede?
hızlı getirin
Nereye yazıyor?
Adam da sana der ki yolda yeseydin o zaman.
ne olur.
Nereye yazıyorsunuz ya açıklama? Ben niye yazamıyorum?
Ya cahil bu kadın.
Biz yazdık bile, ben adama gönderiyorum şimdi.
Of ya.
Söyledim.
Bana da yazsana.
Telefonu acil. Çünkü Meral Hanım'ın Meral Hanım'ın her şey ayağına geldiği için.
Acil getirir misin diye. Salim hadi bak ne olur yapmasın.
Hadi yaz. Hiçbir şey bilmiyor çünkü. Her şey ayağına geliyor.
Bitti, tamam. Tamam.
<laughs> Daha başka yerde söyledim.
Nereden söylemişim?
Şeyden söylemiştir.
Dur bakacağım.
Dikmen'den söylemiştir.
Ha buradaymış.
Ha burada ben baktım.
Şey,
Tamam.
otuz beş kırk beş dakika diyor geliş ya.
adrese dikkat et, o seni ilgilendirmez.
Hadi.
Yenilecek zaten.
Tamam.
Adresi de orada.
Ben söyledim.
Tamam tamam.
Tamam sen de söyle.
Şimdi ben kuryeyi takip edeceğim arkadaşlar.
Şimdi sen kuryeyi takip etmeyeceğim. Ben başka bir şey anlatacağım.
Sipariş notu ne yazayım?
Yaz. Lütfen acil getirir misiniz?
Ben abiye şey yazdım.
Çok açım.
Abi Allah rızası için çok hızlı getirin ne olur yazdım. İki yana da şey koydum şöyle.
Lütfen acil getirir misiniz?
Ne olur işareti koydum.
Çok açım. Bastım. Tamam.
Tamam şimdi konsept değişti. Videoyu ben bulduğum için bu hızlı siparişi kendimi geliştirdim konsepte. Şöyle bir hata hissettim. Şimdi bir ürünler geliyor. Çok bekliyoruz. Öbür ürünler de geliyor.
Şimdi tatlı.
Şimdi arkasına tatlı söyleyeceksiniz ki bütün ürünler geldiğinde mesela şöyle olacak.
Telefonumu kapatıyor.
Salim dedi ki aa benim ürünüm birinci geldi. Tatlı da sende gelecek.
Aa evet karışık.
Karışacak ortalık.
Şimdi giriyoruz.
Evet. Şimdi tatlı. Aynı mekan değil ha.
Tamam.
Yakın yok ki.
Huhu.
Nasıl yok oğlum, bir ton tatlıcı var burada.
Künefe var. Kesin annem künefeden söyledi.
Mesela şurada yeni açılan bir şey var.
Hı?
O iki dakikada getirir.
Büyük ihtimalle benim tatlım son gelecek ama ya.
Aynı yerdeyiz.
Ya oğlum çık, hayır.
Hayır, ilk ben girdim.
Söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
Oğlum hangisini söyleyeyim ben ya? Şunu söyleyeyim.
Salim bir baksana ben ne yaptım.
Ya yeter anne, ben kendime söylüyorum.
Bir bak ne olur. Oldu herhalde.
Dur bekle. Aa tamam, notta kayıtlı.
Aa, benimki de kayıtlı.
Tamam söyledim.
Salim bir bak.
Bak bak hayır, parayla şey söylüyor.
Şey tamam bir.
Anne babama söyleyeceğim ben.
Tamam not
Söyle.
Babama söyleyeceğim, öyle bir şey yok, hayırdır.
not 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 yap.
O paralel değil ki. No.
Not yap.
Ver ben yapayım anne, ver.
Doğru yapmış mıyım?
Babama söyleyeceğim şimdi.
Bakayım.
Ben bunu ekledim.
Tamam.
Evet. Doğru değil mi?
Nereden söyledi? Aynı yerden.
Bekle.
Baba ne yaptı biliyor musun?
Yüzüm yalnız.
Baba otuz lira artı para verip şey on beş
Ne istiyorsun?
Tatlı krizim tuttu.
daha hızlı
Bir
Hayır
gelsin diye.
susar mısın?
baba öyle bir şey yapmadım.
Not yazdırıyorum. Tamam.
on beş on
Şşş.
Bağırma.
beş T L verdim. Şey sadece bir dakika daha.
Tamam uzatma hadi söyle.
Ee, tatlı krizim tuttu.
Tamam.
Lütfen acil getirin.
Şunu değiştir de.
Ama tatlı krizim burada. Tatlı yiyebilirim.
Sen söyledin mi tatlım? Gel kızını al.
Getir kucağıma. Getir getir.
Özlemişlerdi. Yatak.
Tatlı, ben tatlı istemiyorum. Benim tatlım geldi.
Oğlum emoji niye atıyorsun?
Arkadaşlar.
Aşkım.
Yatakta bana gülüyor.
Şunu değiştir.
Şş, gittim yanına.
Yürü.
Yatakta gülüyor.
Ha gülüyor gülüyor, nasıl gülüyor?
Ali bir güldür. Sana gülüyor.
Elif. Elif.
Tatlı yiyeceğiz biz. Biz tatlı yiyeceğiz.
Hmm yapıyor.
Arkadaşlar anneme de söyledik.
Yeah.
Aşkım.
Şimdi her şey söylendi mi?
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar şimdi beklemeye geçtik.
Aa motor sesi.
Sıra sıra gelecek, her geleni çekeceğiz.
Çok açım.
Yemekler ortada duracak. Finalde son iki kişi, son kişi yemeyecek, öbürleri yiyecek. Yemeği de ilk bitiren üç bin lirayı kazanacak.
Oh my god damn.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar birimizin yemeği geldi. Normalde çekecektik.
Bak bir şey diyeyim mi?
Babam yetişemedi.
sekiz dakika falan geçti. Kiminse uçarak getirmiş, yemin ederim.
Hadi bakalım.
İnşallah benimdir. Elif ikimizin yemeği olsun anneciğim.
Değil mi aşkım? Lütfen benim olsun.
Ben söyledim acaba.
Aha.
Aha.
Ne yazıyor? Ne yazıyor? Benim mi? O benim.
Kutu var.
O benim. O benim.
hamburger.
O benim.
Kim hamburger söyledi?
Ben.
Ben de hamburger söyledim.
Ben ne söylediklerini bile bilmiyorum.
Ben hamburger söyledim.
Sen?
Ben döner.
Aşkım.
Tamam seninki değil.
Sen de oynayacak mısın bu oyunda?
Hmm.
Lütfen sen de oyna ya.
Hmm. Bir dakika diyor.
Ben kartımı hazırlayayım mı?
Kart bende canım, hazırlamana gerek yok.
Bakın arkadaşlar ne yapıyor bak. Elif bir tane. Elif bir tane.
Bir tane.
<laughs>
Tatlı Elif bir tane. Bir tane Elif.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Al sen öde Kuzey.
Bir tane.
Benim yemeğimi.
Hayır benim yemeğimi ödeyeceksin.
Tamam görürsün. Görürsün.
Al
Dur şimdi.
Var
sen öde.
Ne söylediniz bana söyleyin.
mısın işte?
Hamburger.
Hamburger.
Et döner.
Hamburger.
Bence et döner. Aspava'dan mı söyledin?
Bilmiyorum nereden söyledi.
Hayır.
Nerede söyle nasıl mı?
Nereden?
Şimdi arkadaş bir gelsin bakalım.
Bekle diğer hafta.
Ya lütfen ya.
Dışarıya ayakların çıplak çıkma.
Yedi, sekiz,
sekiz, dokuz.
Dokuz,
dokuz,
Böyle daha güzel olmadı mı konsept?
on, on bir,
En son yemekleri yiyeceğiz.
Uçarak geldi bak.
on iki.
sekiz on dakika imkansız normalde.
Ama ben şey dedim ya, çok açım.
Bence size bir şey söyleyeyim mi? Tatlı bence.
Geldi.
Niye biliyor musun? Tatlıda, tatlıda ne var? Adam koyuyor, yolluyor.
Şey dedim ya, tatlı krizim tuttu. Belki odur.
Bilmiyorum.
Evet, şimdi soruyoruz.
Nereden geldi ürün?
Benimki.
Evet, bir sıfır Salim önde.
Abi ben ödeyeyim.
Gerçekten Salim'in kuryesi hızlı geldi.
Abi on dakikada geldi, yemin ederim on dakikada geldi.
Helal et hakkını kardeşim. Vallahi.
Ne oldu?
Evet.
Kazanan Salim oldu ilk turu.
Salim bir sıfır önde.
İkinci inşallah benim yemeğim gelir.
Her şeyleri de sayılacak.
Evet şimdi gelenler.
İkinci de önemli çünkü sonuncu olan yemeği yemeyecek.
Tatlılar.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Bak ikincinin gelişi de önemli şu an.
Hemen tatlı.
Salim ne yazdın açıklamaya da bu kadar hızlı geldi?
Kolay gelsin. Görüşürüz. Ben yazdım.
Var ya, ne yazdığını sorsun lütfen.
Bak arkadaşlar kaçta kaç dakikada geldi?
E,
Ta şey yapayım mı?
evet çok hızlı geldi.
Beş on.
Bayağı hızlı geldi.
Bak Kaç dakikada geldi hemen hesaplıyorum.
Şey ne kadar dombiksin.
yirmi bir lan on iki on dakikada
Tamam.
Salim ne yazdın?
gelmiş. On.
Açıklamayı ne yazdın?
Evet.
Açıklamaya
Söyle.
Prenses beklemeyelim.
aynen prenses bekliyorum, öyle bir şey yazdım.
Hadi geçin bakalım. bir sıfır. İkinci kimin gelecek? İkinci de çok önemli.
Benimki gelecek.
İkinci.
İkinci benimki gelecek.
Dersin babacığım.
Aşkım. Evet, iki bir iki. Salim ikide ise birinizden biri
Benim.
Bir şey diyeceğim, benimse ne oluyor şimdi?
bir bir olacak.
Benim.
Ya tatlıysa seninki?
Seninse tatlılara kalıyor iş.
Ta- hayır tatlı benimse.
Ya seninki tatlıysa?
Hayır benim.
Onu düşüneceğiz.
Tat, tatlı seninse tamam, ikinciyi de seçeceğiz.
Sen nereden söyledin tatlıyı? Çok yakın bir yerden değil mi?
Evet.
Bak ben taktiği buldum.
Tam tatlı. Hadi tatlı olsun, ne olur tatlı olsun.
Size bir şey diyeyim mi? Taktiği buldum ben. Ben hep böyle yazacağım notları.
Ben şeyi de yakın bir yerden söyledim.
E adam sen prenses yazsın. Adam seni gördü. Senin neren prenses?
<laughs> Prenses gördü.
Aşkım.
Prenses bekliyor.
Bu acıkmış değil. Ben gidiyorum bekle.
Kuzum.
Ben prenses yazmadım, açım abi yazdım.
Evet ben şöyle geçeyim.
Benim abi şu anda şeyde.
Abi açım çok acil yola çıkacağız yazdım ona.
Evet. Alır mısın?
Heyecanlı mısınız?
Şey gibi bekliyoruz hepimiz kapıyı.
Bu arada da Fenerbahçe Benfica maçı var.
Elif'in bakışa baksana.
Kerem Aktürkoğlu Fener taraftarını alkışlamış.
Kerem Aktürkoğlu'na ihanet etti.
Elif bizim yemeğimiz mi aşkım?
İhanet etti.
Evet. Bakalım bir bir mi olacak? iki sıfır mı olacak?
Ya da direkt kazanan belli mi olacak?
Kameraya bakıyor.
Sen ne söyledin tatlı?
Tatlı ben Feriştah.
Feriştah mı?
Feriştah'a da şömine gibi bir şey söyledim.
Feriştah mı?
Ben profiterol.
Şömine ne? Şöbiyet mi?
Hayır. Şöbiyet değil.
Profiterol söyledim.
Şömine ne oğlum?
Böyle kupanın içinde bir şey.
Nerede söyledin?
Çok yakın, sıfır yedi yüz kilometre.
Sıfır yedi yüz.
<laughs>
Bebe bile güldü.
Kızım, aşkım.
Elif bile güldü arkadaşlar.
Elif'i güldüreyim mi arkadaşlar?
Hadi güldür.
Kızım, aşkım. Bak. Evet. Abicim gelen nedir?
Merhabalar.
Profiterol. Profiterol mü?
Sizin de mi sipariş?
Evet.
Evet evet.
Buyurun.
Video çekiyoruz da profiterol
Profiterol mü?
Et döner.
mu?
Evet.
Yes! Ben kazandım.
Bir bir.
Profiterol mü?
Kuzey sen ilk tur kazanamadın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya hayır,
Afiyet
Tatlıda bakın görün
profiterol olunca
olsun.
ben kazandım.
tatlı tatlı turu.
Ama sadece nakit ödeme.
Tamam,
Nakit getir çabuk.
Ne
içeriden geç.
Kredi kartı geçerli değil.
kadar abi?
üç yüz on beş lira.
Evet.
Ya.
Benim, sen tatlıda kazandın şu anda. Yemekte hala ikimiziz.
Tamam sen elini vereceğim.
Evet, yemekte de ikimiziz.
Evet. Hazır mısın? Şimdi ne geldi?
Ben tartıyorum burada.
İki kurye geldi.
Salim'in tavuğu geldi. Senin tatlın geldi.
Benim hamburgerim geldi, annemin tatlısı geldi.
Tatlı da annem birinci.
Aha dışarıdan geldi şimdi de.
Abi dışarıdan dışarıdan.
İki kişi geliyor.
Hadi.
İki kişi geliyor.
Hadi yemek olsun yemek.
Şimdi bak söylüyorum. Yemekte Salim birinci. Yanına ikinci lazım yemekte. Tatlıda sensin birinci.
Yanına bir şey
Yanına tatlı da yani ayrı ayrı. Sonra demeyin abi.
Tatlı da ikinci olursa değil.
Geldi abi.
Evet.
Bence tatlı geldi.
Kuzey, senin gelmesi lazım. Çünkü tatlıda da birinci o, yemekte de o.
Abi.
Bu
Lan ne oluyor? Bütün buraya <laughs> bizim mi geliyor?
Ya bu videoyu bu, bu videoyu iyi
benim de hamburger sipariş hazırlanıyor.
Aha.
ki bulmuşum ya.
Hamburgeri hazırlanıyor da.
Aha.
Tatlı gelmezse.
Aha geldi Ali.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Merhaba abi. Abi ne geldi? Tatlı mı?
Soğuk baklava mı?
Aynen.
Tamam benimki. Yes.
Abi
Tamam abi.
Salim tatlı
nakit mi kart mı?
Yarışmadayız abi, YouTube çekiyoruz.
yiyemeyecek.
Tamam abi.
Tatlı yemeyecek.
Tamam. Kim birinci?
Ben birinciyim, Kuzey ikinci tatlıda.
Tatlıyı sen yemiyorsun. <laughs>
Tamam.
Şimdi ne geldi acaba diğeri yemek benim gelsin ya.
Evet, bir kurye daha geldi.
Yemeklerden beklemiyorum.
Eğer yemek gelirse <laughs> sen de yemek yemiyorsun.
İnşallah tatlıdır.
<laughs>
İnşallah tatlıdır.
Nasıl dur şimdi? Tatlı benim gelirse ben yemiyor mu?
Abimin tatlısı. Evet.
Hayır.
Hayır, tatlı bir iki oldu.
Evet yemiyor.
Tatlı bitti.
Sen yiyemeyeceksin tatlı.
Sen tatlı yemiyorsun. Şimdi yemekte eğer anneninkini gelirse Kuzey yemek yemiyor. Ee, yemekte Kuzey diyor ki benim hamburger yok diyor.
Yemeği de yersen.
Buyur abi, çektim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Kolay gelsin abi, görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Ben bir şeyi arıyorum. Mağaza.
Mağazayı mı?
Şey söylemiştim.
Aramak
<laughs>
Anne e, şey söylemiştim.
yok da hani bu arıyor.
Hamburger söylemiştim.
Evet, evet. Gel, gelsene.
Double cheese. Double cheeseburger.
Bir de double cheeseburger söylemiş.
Şey yapıyor.
Salim.
Kapat yazıyor.
Deden yediydi double cheeseburger.
Salim ne Salim?
<laughs>
Evet.
Evet, şimdi kuryemiz daha geliyor.
Kapat.
Yola mı çıktı? Tamamdır. Çok teşekkürler.
Lan.
Yola çıktıysa yemek, Kuzey'in yemeği olamaz.
Sen yemek yemeyeceksin.
Tamam.
Bazen arkadaşlar uygulamalar şey gösteriyor. Mesela adam yemeğe getiriyor, ben yemeği yiyorum, sabah oluyor diyor ki kuryeniz yeni geldi diyor.
Ha, yola çık.
<laughs> Ben de diyorum ki evde bir yemek mi söyledi
Ha, öyle mi oluyor?
Geldi geldi.
acaba?
Ayak sesleri geliyor.
Evet, gözlemeci Seher bacı geldi. Evet, aa, tatlı mı?
Evet tatlı tamam çok güzel.
Evet. Çok iyi.
Bu benim mi? Ka kart mı nakit miydi abi?
Evet.
Salim'in tatlısı.
Evet, Salim tatlı yiyemiyor arkadaşlar.
Ne söylediydi?
Arkadaşlar söylediğim şeye bakar mısınız bir de?
Oo.
Oy.
Onu ben yerim.
Ne yenir var ya? Elif sen yiyecek misin?
Evet.
Tam siz de yemek yemeyeceksiniz.
Hayır. Hayır birimiz yiyecek yemiyor.
Ali şaşırıyor.
Kolay gelsin abi, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Şimdi yemeğe söylüyorum. Bak dinleyin. Yemekte Kuzey'inki gelirse sen yemek yemiyorsun.
Evet. Annemin de.
Seninki gelirse sen de yemeği yemiyorsun.
Anne senden.
Ben şu an yemek yiyorum, tatlı yemiyorum değil mi?
En sonunda yemekte buluşalım.
Garanti. Tamam.
Kızım bizim yemeğimiz gelecek mi anneciğim?
Yemekte mi buluşuyoruz direkt? Yemekte buluşuyoruz.
Hayır gelsin de.
Tatlıyı yiyelim bence biz şimdi de.
Hayır.
Hayır.
Şu sesi duyduğumda sevineceğim hiç aklıma gelmezdi.
Evet, burada ne çıkacak şimdi? Salim tatlı yemiyor. Şimdi yemek yemeyeni seçeceğiz ve arkadaşlar hepsi çok aç.
Bir şey diyebilir miyim? Bak soğudu yemek, kaç dakika geçti, bence oturup yiyelim. Kiminki gelirse de oradan sonra gelir.
Mikrodalgamız diye bir şey var bizim, bekleyecek.
Tamam ama yiyelim geldi.
Hayır, kuralları çiğnemeyeceğiz.
Acıktı.
Acıktık abi baba.
Hayır abi, son yemeği de üçüncü kişi yiyecek zaten.
Ama bak bu çocuk da acıktı.
Tamam biz ye yiyene kadar o da gelir, onu da yeriz.
O da alıyor.
Ya bak acıktım vallahi billahi.
Hayır. Tamam bir bakalım, belki ikisi bir anda gelmiş.
Ali'ye nasıl bakıyor?
Aşkım benim, sen uykun mu geliyor?
Bir güldürsene.
Ölür.
Prensesim, her şeyim benim, aşkım benim.
Kart kart kart. Sen getir sen. Taş kağıt makas.
Heh.
Bekle.
Tek.
Acıktık baba diyor.
Bakalım.
Oğlum ben senin yemeğini niye alıyorum? Senin yemeğin benim değil, hadi git ama.
Hayır.
Beni ilgilendirmez, gel.
Sözünde de
Kimin geldi yemeği?
Şimdi bakacağız.
Bilmiyorum.
Evet. Bakalım kim kazandı.
Ne o?
Benim. Benim.
Getir kartı. Şey siparişi de.
Et döner mi?
Yok, double cheeseburger.
<laughs> Meral yenildin.
Nakit mi kart mı? Kart, nakit şey kart.
Nakit.
Kart mı?
Salim tatlı yemiyor. Meral yemek yemiyor.
Ama benim karnım çok aç.
Beni ilgilendirmez.
Yapacak bir şey yok. Oyunun kuralları bu.
Benim de canım tatlı şey.
Et dönerse öyle değil ya.
Şu tatlıyı nasıl yiyemiyorum ben?
Evet arkadaşlar, son yemeğde zaten belli kim yiyeceği. Onun gelmesini beklemeden yemeğe geçelim. O da gelince afiyetle
Aynen direkt geçelim. Ben götürüyorum hepsini şimdi.
Kolay gelsin.
yerler.
Kuzey getir tatlılarını.
Meralciğim ağlama.
İkisini de yiyorum, ikisini de. Hiçbirini yememezlik yapmıyorum.
Evet.
Of.
Sonuncu yemek döner mi? O gelmesini beklemeye gerek yok ya.
Ben biraz ucuz söyledim arkadaşlar hızlı gelsin diye.
Ben vallahi çok güzel bir şey söyledim. Çünkü ben kazanacağımı biliyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim, ben Kuzey'in yemeğinden niye biliyorum
Aşkım biz aç kaldık ya. Biz de
Hayır.
anlamadım ben.
Hayır.
tatlı yeriz. Evet diyor bak. Benim kızım evet diyor.
Siz şimdi döneri ortak yiyeceksiniz Meral'in dönerini.
Evet.
Yazık Meral'e, yazık Meral'e.
Al sen bunu. Ben bir tatlıyı bir gömeyim.
Double cheeseburger söyledim. Adam köfteyi bol bol koymuş yani. O kadar büyük yapmış ki.
Arkadaşlar nasıl bir video bulmuşum?
Ben de arkadaşlar
on numara kon- ama konsept değişince daha güzel oldu değil mi?
ne söyledim biliyor musun anne?
Ha, midem bulanır tatlı yiyince ben.
Anne buna bayılacaksın. Arkadaşlar lavaş içinde tavuk.
Ben yemem.
Bak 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 bak.
Hiç sevmediğim şey.
Oy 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 oy.
Hiç.
Salim.
Bu saatte
Benimkini yiyor bir de.
Siz şunun tadına bir bakın.
tavuk mu yenir?
Hmm.
Aşkım aşkım.
Dur dur. İlk yiyen.
üç bin lira.
<laughs> Bitti. Dur yeme. İlk yiyen.
Şimdi döner gelene kadar ilk yemeği yiyen üç bin lirayı kazanır. Döner de ekstra olsun. Hadi bakalım.
Hayatta yemez bu.
Hı.
Ben de tatlı mı yiyince kazanıyorum?
<laughs> Aynen, annen tatlıyı bitirirse üç bin lira annen.
Hepsini.
Tabii.
Hayır, bir tanesini.
Kuzeyde var.
Tabii. Kuzey sen bir de tatlı yiyeceksin. Bence, bence pes et üç bin liraya.
Yok. Hı.
Keyfini çıkart.
Senin dediğin gibi.
Bu kadar korkak olma ya. Harbi bu kadar korkak olma.
Yenemez ki. Bak onu yiyecek.
Ben yenerdim.
Soğuk baklava yiyecek. Senin bir tane yemeğin var. Ben olsam keyfini çıkarım değil mi? Ben zaten kazanamayacağım.
Hı hı.
Hmm.
Bazen oyunları akıllı oynaman gerekiyor değil mi kızım?
Çikolatası çok.
<laughs>
Annem şeker komasına girecek birazdan.
Kadın aç kaldı ya. Yazık benim karıma ya.
Harbiden ya.
Hı.
Ne?
Karıcığım video bitsin ben seni yemeğe götüreceğim.
Hı.
Söz veriyorum.
Ben çok açım aslında, biliyor musunuz?
Alın üç bin lirayı başınıza çalın lan. <laughs>
Anneyle kızını yemeğe götüreceğim. Aşkım yemeğe götüreceğim benim. Bir tanem benim.
O zaman ben şöyle tatlıyla midemi bastırayım. <laughs>
Değil mi kızım?
Ben
Değil mi kızım benim?
tatlı yeme doyarsın anne, bana verebilirsin.
Ben yemek yerim Salim.
Ya o tatlıyı bile çok merak ediyordum var ya.
Salim var ya.
Daha çok merak ettim.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben hamilelikte
Hı, bizi de ayırsana ya. Ben de yiyeceğim.
Ver
Ha bu çocuk niye
Al Biz
bize, ver bize, ver bize.
tatlı yemiyor?
hamilelikte biz demişim. <laughs> Ben hamilelikte tatlı çok yemek istiyordum fakat yediğim anda midem çok kötü oluyordu. Doğumdan sonra var ya acısını çıkarıyorum. Gerçekten.
Arkadaşlar arkadan öpücük sesleri geliyor. <laughs> Elif'e doyamıyorum ben çünkü. Çok seviyorum öpmeyi.
Kim doyabilir ona ya?
Anne onu bırak, soğuk baklavayı.
Elif sen de yarışacak mısın böyle büyüyünce? Ha?
Var ya öyle bir yarışacak ki.
Yeneceğim bunları.
Annemin döneri gelmeyecek herhalde.
Yeneceğim bunları.
Hı hı.
Meral sen döneri nereden söyledin?
Benim döner gitti herhalde.
Döner çok basit bir şey yani.
Bilmiyorum ki açım. Evet yani.
En hızlı döner gelmesi lazım. Adam kesip yolluyor.
Hı.
Kızım benim, kızım benim, kızım benim, kızım benim, kızım benim, kızım benim.
Bir de çok açım yazdım. Adam demişti bana ne senin <laughs> açlığından.
Oh.
Müthiş bir yemek değil mi anacığım?
Versen bakayım onu bana.
Versen bakayım diye bir şey yok.
İlk yemek bana çıktı.
İlk yemek sana çıktı diye bir şey yok.
Paketi var ya.
Ver.
Dur tamam, sakin ol.
Aşkım seni yemeğe götüreceğim ben sana.
Oh, içeceğimiz de var. Annem emziriyor diye ben anneme veriyorum yemekleri.
Ben de anneme veriyorum. Sadece tadını merak ettiğim için bir kere ısırabilir miyim?
Ay.
Allah'ım ya Rabbim.
Ye ye.
Normal döner işte, neyini merak ediyorsun?
Bismillah.
Maşallah Kuzey bir kere dedi yarısını yedi.
Oo.
Aa.
Ayıp lan.
Evet kendiniz verdiniz kurallar.
Bayağı basit bak.
Arkadaşlar ben yemeğimi yiyeyim artık.
Bence hepimiz doyduk sayılır.
Hı hı.
Değil mi?
Doyduk. Bu ne buz gibi. Demek ki ben çok açım yazmasaydım, fazla aç değilim yazsaydım herhalde sabaha gelirdi.
Mikrodalga diye bir şey var. <laughs> Arkadaşlar ikisi de yemek yiyor. Kanalı bu sefer ben kapatıyorum. Çünkü ben doydum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Unutmayın, like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Bye bye.